Ya gel sen gel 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 Reşit abi gel dedi.
Çocuk arkadaşlar, çocuklar çıkın oğlum, aslanım paşam çıkın.
Arkadaş gel dedi, gel sen de. Adam bir şey demedi.
Öngöremediğiniz bir şey olur bak başı.
Sana görüntü olma demedi Reşit abi, şuradan yap dedi.
Patladı komple abi.
Bir dakika, bir dakika.
Baştan, en baştan.
Ha? Bak, ilk başta yanmıyordu. Birden ya kendi kendine patladı komple büyük abi. Büyükçe patladı.
Bir daha anlat, bir daha anlat. Evet.
Korktunuz mu?
Hı hı.
Nasıl bir ses çıktı?
Güm diye patladı abi. Adım bilmiyoruz.
Taşlar sıçradı öyle.
Hı hı. Evet, taşlar sıçradı abi komple.
Şimdiki buradaki olay, kepçe çalışırken ne kablo koyuyor ne internet koyuyor. Yani bir düzensiz bir çalışma var. O çalışmanın sonucunda da sabah arkadaşlar geldi, o internet kablolarını, telekom onlar tamir ederken arada bir sıkıntı oldu. Gelip tekrar kepçeye çağırdı. O kepçe eşerken ana hattı boru deldi. Oradan çıkı çıkmasından kaynaklandı herhalde. Ama böyle bir düzensiz çalışma ben hayatta görmedim yani. İş takibi yok.
Doğalgaz borusu patladı.
Doğal kazıp şey borusu patladı. Ana hat galiba orası da yani. Yani bir takip eden yok. Bir çalışırken bir insan neden ne olduğunu hesap eden yok.
Çevrede zararlık var mı ki ya?
Çevrede var. Bak görüyorsunuz. Direkt kablolar, evin, komşunun evin camları mamları zarar gördü. Evet yani. Bir sürü biraz zararlık var yani. Yani böyle bir sistemli çalışma olamaz. Mümkün değil yani. Rastgele eşiyor adam. Rastgele eşiyor. Altta kablom var, şum var, bum var, hiç düşünmüyor yani. Çektiğini koparıyor, çektiğini koparıyor. Yani lazım yani. Takip etmesi lazım. Onun mühendisleri var, memneleri var. Ve eştiği yeri bir telekomu çağırsın, nerede olduğunu ona göre öğrensin, ona göre eşersin yani. Rastgele eşilme var yani. Allah korusun yani daha bir kötü hareketler de olabilirdi yani.
Tabii.
Yani bu düzensiz çalışmanı biz defalarca da söyledik ve sonucunu gördük yani patladı.
Şükür can kaybı yok.
Bu şükür can kaybı yok, evet, Allah'ın izniyle çok şükür Allah'ın can kaybı olmadı.
Muhtarım buranın adresi ne?
Bu Egemenlik Caddesi'nde, Helvacıoğlu Mahallesi Egemenlik Caddesi'nde. Patlak burada yani. Evet.
Ben şey mi acaba?
Gidenler geldi. Yok yok. Şey.
Neyin kepçesi?
Ya bunların.